Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ee, böyle sanki farklı bir günde farklı bir setup'la video çekiyormuşuz gibi izlenim uyandırsın diye gidip tişörtümü değiştirdim. Ama bunlar değiştirmediği için hiçbir şey fark etmedi. Ben her videoda e, arka arkaya çekmesine rağmen tişörtümü değiştiren insan olmuş oldum. Neyse, sonuç olarak e, eğer bizim lisede nasıl ders çalıştığımızı merak ediyorsanız hemen bir önceki videoya gidebilirsiniz. Bunda biz tercihlerimizi nasıl yaptığımızdan ve size ne öneriler verebileceğimizden bahsedeceğiz. O zaman kim başlıyor?
En bodos tercih seçeneğiyle ben geleyim o zaman. Hayır, bu kadar böyle karambole tercih yapılmaz.
Konuşma kupamızı ister misin?
Alayım o zaman, Dory'yi bırakmam lazım ama. Gelelim. <clears throat> Nasıl bodoslama tercih yapılır da bugün? Ne yaptım? İşte şimdi Matik'te bin altmış beşinci oldum. Dershanedeki hocalar tabii kendi birazcık da reklamlarını düşündüğünden işte Yeditepe'yi yaz, Boğaziçi'ni yaz, şöyle böyle falan falan bayağı bir yüklendiler. Ben de en son hocam bana şey fakülteyi bitirene kadar burs vereceksiniz tabii neden olmasın dedim. Hepsi vazgeçti. Ondan sonra
Yeditepe kendi burs veriyordu yalnız.
<laughs> yok onun ya yetmedi ya orada.
Yüzde yetmiş beş mi vardı?
İşte babam da o kadar zaman
Öyle bir şeyler vardı.
Hayır, benim yüzde yüz şey tutuyordu tıpı.
bana şey olmadı, denk gelmedi.
Yurt bursu falan vermiyor bir de.
Yurt, yurt ben bir yerden cörcü.
Hayır, yurt artı maaş artı şey yüzde yüz burslu tıp diye bana mektup yolladılar.
Hı, bana öyle bir şey olamadı. Bana tanıtım broşürü yolladılar sadece. Sevmediler beni. <laughs> Ondan sonra neyse. Sonra baktım İstanbul böyle kalabalık. Ben böyle zaten az böyle ruhen de yavaş emekli amca tipli bir insanım. <laughs> Begüm çok iyi biliyor onu. Ay baktım.
Çiko'dan hallice yaşıyor yani.
<laughs> Ankara dedik denizi yok. İzmir var. İyi Denizli'ye de güzel. Denizli'liyim bu arada. Hani üç buçuk saatte sıkılırsam.
Denizler Bakır fen mezunu.
Evet. Ee, nasıl olsa İz- İzmir'den git gel de kolay olur. Hafta sonu kafam eserse gider gelirim kafasıyla. İzmir'e eledim. Hani önce şehir eledim ben. Hani mühendislikle zaten aram iyi değil diyerekten mühendisliği direkt attım. Dişçilikle uğraşamam dedim. Onu bir kenara attım. Eczacılık hmm, yaptım. Biyolojiyle aram iyi, ne yapayım, iyi bari tıp okuyayım şeklinde bir kafayla tercih yaptım ben. İşte Ege mi dokuz Eylül mü? Ege'de o zaman öğrenci köyü çok şey geldi, gözüme cazip geldi. Hani yurt imkanı falan böyle, okula çok fakültenin dibinde, yanında alışveriş merkezi var falan böyle. Hani biraz eve yakın, biraz işte hani yurt fakülteye yakın diye şey yaparaktan öyle Ege Tıp'ı yazdım birinci sıraya. İkinci sıraya da olur da benim önümdeki bin altmış dört kişinin hepsi Ege yazmak isterse diye altına da kuzenim Eskişehir'de diye Osman Gazi Tıp'ı yazdım oraya. Hani yabancı yere gitmeyeyim mantığıyla. Geri kalanı da hani lisedeki, o zaman lisede tercih girişi yapılıyordu. Oradaki müdür yardımcıları listemi beğenmediler.
Dediler sekiz tane falan yaz. İyi dedim. Arkasına bir sürü ölü tercih yaptım mesela. yedinci sırada Hacettepe Tıp falan yazdım böyle.
Benim dedim yalan.
Saçma sapan tercihler <laughs> yaptım. Yani tek tercih Ege gibi bir şey oldu. Ben öyle tercih ettim yani. Bodos nasıl tıp seçilir konseptiyle gittim ben. Böyle ne film.
Ben mi?
Evet.
Benimki çok kısa sürecek.
Çarpıcı hikaye.
Biraz çarpıcı çünkü e, şimdi daha önceki videoda Fen Lisesi mezunu olduğumdan bahsetmiştim. E, ve beklentim şey, mühendis olacağım. Zaten e, doksan kişi bizim dönem. doksan kişinin sekseni e, mühendis olmayı, kalan on kişisi de e, tıbba girmeyi bekliyor. E, kimse hani benden şey, ya tıbba girecek vesaire gibi bir beklentisi yoktu. Benim çevremdeki arkadaşlarım da o, o şekildeydi. Bir iki tane değişik e, fikirli olan arkadaşlarım vardı. Gemi inşaat, işte genetik yazmayı düşünen ki yazıp gittiler daha sonra ve çok e, mutlular kendileri. Ender. E,
Yalan. <laughs> Mutlu.
ya gayet mutlular konuştuğumda.
Ender kaç senedir üniversite okuyor?
Ama mutlu. <laughs>
Mutlu.
E, şimdi tıp fakültesini ben dokuz senede bitirdim. Onu da söyleyeyim. E, çünkü çok severek okumadım. E, iyi bir doktor olabileceğimi düşünüyordum. Ailem de benim için aynı şeyi düşünüyordu. Ama tıp okumakla doktor olmak arasında çok büyük farklar var. Neden tıp yazdım? E, dayım doktordu. Ege Üniversitesi'nde okumuştu. E, dediğim gibi ailemle olan anlaşmamda işte e, Boğaziçi'nin üç tane e, bölümü olmazsa tıp yazacağım demiştim. E, ailem de İzmirli olduğu için e, seni başka ile göndermeyiz. Tek tercih Ege Tıp yazacaksın. E, Ankara'ya gidemezsin. Zaten orada nasıl yaparsın? İşte e, sağlık problemlerim vardı, astım atağım vardı, işte nasıl olacak bilmem ne. E, bu tip duygusal e, baskılarla biraz fikrimi e, çeldiler diyebilirim. E, ilk yazdığım dönemde çok düşünmemiştim. Tamam, nasılsa okurum bir şekilde biter, işimi de alırım. İşte devlet garantisi, oh ne güzel falan gibi fikirlerim vardı. Ee, üniversiteyi okudukça biraz bu fikirlerim değişmeye başladı. Niye işte e, okuyorum? Tekrar üniversiteye sınavına hazırlansam mı gibi. E, benim gibi e, benzer durumda olan başka arkadaşlarım da tekrar üniversite sınavına girip e, başka bölümleri tercih edip gittiler. E, şimdi onlarla konuşsak büyük ihtimalle e, okudukları bölümden de ve şu anda yaptıkları işten de memnun olmadıklarını söyleyebilirler. Ülkenin hani genel durumuyla ilgili bir şey olabilir ya da e, fiziki şartlardan dolayı olabilir.
Çok kıskandım. Buraya kayyumlar koyacağım.
Nı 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 nı.
Ee, onun dışında tercihlerle ilgili ne diyebilirim? Ee, ailemin yanında okuduğum için e, hem artıları hem eksileri oldu. Ben biraz bunlardan bahsedeyim. Ailemin yanında okumakla ilgili bahsedeyim.
Tercihler konuşuyoruz.
Tamam, o zaman bahsetmeyeyim.
<laughs> Evet, tekrar birkaç videoya bölelim, daha iyi olacak gibi geliyor.
Başka videoda konuşursak o zaman bahsederim.
Şimdi en net ve en istediği tercihi yapan biri olarak ben konuşayım. Ee, ben lise döneminde Harry Potter'la birlikte bir manyaklığım da Formula birdi. Ee, çok çok seviyordum yani. Hani babamla iki kere yarışlara falan gittik İstanbul Park'ta ve çok mutlu, çok şey izledim. O yüzden e, otomotiv mühendisliğini istediğimi sandım. Hala da arada bir heves olarak aklıma gelir ama hani e, daha sonra Formula birin bende bir hobi ama meslek olarak yapmak istediğim şey olmadığını düşündüm. E, isterseniz kişisel tatmin, isterseniz ego deyin, e, ne yaparsanız e, yapın, <laughs> çok umurumda değil ama doktor olmak benim e, olma fikri benim çok hoşuma gidiyordu. Çünkü insanlara aktif olarak yardım etme fikri çok hoşuma gidiyordu. Dediğim gibi bunun ciddi büyük bir bölümü ego ve kişisel tatminle alakalı. Ee, olayın maddi yanını tercih yaparken hiç düşünmedim. Evet, tabii kendimi idare edebilecek kadar e, parayı kazanmamın zor olmayacağının farkındaydım. Çünkü hani e, hekimlik nereden bakarsanız bakın e, bir şekilde aç kalmayacağınız bir bölüm, onu rahatça söyleyebiliriz. Ama e, para düşündüğüm şeylerden biri kesinlikle değildi. E, daha sonra İstanbul ve Ankara'yı gezdikten sonra e, benim e, gözümde çok büyüttüğüm Hacettepe'nin fiziksel şartlar olarak aslında e, kötü bir üniversite olduğunu fark ettim. Her ne kadar hani etkinlik olarak Ankara çok bir üniversite şehri olmasına rağmen, Eskişehir de öyle mesela, fiziksel şartlarının hoşuma gitmediğini fark ettim. Zaten hani sınav sonucuma göre tutmuyordu, o ayrı mesele de. Dönemin ortalarına doğru özellikle Ege'yi gezdikten sonra Ege çok hoşuma gitti. Çünkü her ne kadar elli senelik bir üniversite olmasına rağmen fiziki şartları sürekli yenilenen, yeni şeyleri yapılan, amfileri, sınıfları yapılan, akreditasyonunu almaya çalışan, sürekli aktif bir şeyler yapmaya çalışan bir üniversiteydi, bir üniversite hastanesiydi. Ayrıca Ege bölgesindeki en büyük hastane olması da hem kırsaldan hem şehir merkezinden çok farklı hastalıkları görebileceğiniz bir yer olduğu anlamına geliyordu. En azından benim dışarıdan tıbbı çok bilmeyen biri olarak değerlendirmem buydu. Ve ben Ege istediğime karar verdim. iki bin yedi yüzüncü oldum sınavda. İlk tercihim Ege, ikinci tercihim ise Ege olmazsa hani yine İzmir'de olmak istediğimi bildiğim için ikinci tercihim de dokuz Eylül. Daha sonra sırayla üç dört tane bu Manisa, Aydın falan üniversiteleri yazdım ama dokuz Eylül'ün altına düşmeyeceğim hemen hemen kesindi.
Ee, ben, benim tercihlerim böyle oldu. Tercihlerimin tamamı tıptı benim. Ee, en alta bir yere öyle tercih olarak otomotiv mühendisi yazdım mı yazmadım mı hatırlamıyorum. sekiz ya da dokuz tercih yaptım ben de ama kesinlikle gelmeyecek bir yere yazdım yani. O hevesimi şey yapmak için belki de almak için yazdım. Ben yaptığım tercihten çok memnunum. Ee, daha sonrasında yine Formula bir gibi e, çok e, büyük heveslerim oldu. Hala severim ama aktif olarak sezonu izlemiyorum bu arada. Ee, mesela şu anda Harry Potter ve YouTube'un olduğu gibi, e, birkaç sene önce cosplay'in başladığı gibi çok büyük e, ve günümün çok uzun süresini harcadığım heveslerim oldu. Heves diyorum çünkü mesleğim dışında yaptığım şeyler bunlar. Hobi olarak yaptığım şeyler. Ve hani hala düşünüp baktığımda eğer ben bunlardan doktorluk kadar para kazanabilecek ya da kendimi idare edebilecek olsaydım bile meslek olarak bunları yapmak istemeyeceğimi fark ediyorum. Çünkü dediğim gibi hekimlik yapmaktan ben çok hoşlanıyorum. Kişisel tatmini çok önemli bunun. Ama kişisel tatminimi yerle bir edecek çok fazla şey de oldu. Ona rağmen hala yaptığım işi değerli buluyorum ve tercihimin doğru olduğunu düşünüyorum. Benim ailem süreçte beni çok destekledi. Otomotiv isterken de her ne kadar babamın bayan olarak bir otomotiv mühendisliği istemenin ve iki sene hazırlık hazırlığı olan, böyle hem Almanca hem İngilizce hazırlığı olan bir bölümdü.
Şey Hacettepe'de gidiyordun değil mi?
Hı hı. İki sene hazırlığı olan bir bölüm, yani beş sene okuyup yine de lisans mezunu olacağım. Biz bu arada tıptan yüksek lisans mezunu oluyoruz. Lisans mezunu olarak kalacağım bir bölümde endişeleri olduğunu fark etmeme ve hissetmeme rağmen olumsuz hiçbir şey söylemedi. Tamamen kendi tercihime bırakıldı. Ama böyle şeyin, o tercihlerin açıklandığında, çünkü dokuz Eylül'e düşme korkusuyla yaşadım. dokuz Eylül kötü bir üniversite olduğundan değil bu arada. Benim Ege'ye birazcık psikolojik olarak bağlanmam ve orayı istememle ilgili. dokuz Eylül'e girseydim de büyük ihtimalle dokuz Eylül'ü çok sevecektim bir süre sonra ve oranın çok muhteşem bir üniversite olduğunu düşünecektim.
Hı hı.
Tamamen alışmakla ilgili bir şey. Ama Ege geldiğini gördüğüm anda yerlerde tepindiğimi hatırlıyorum. Böyle babam hani o dokuz Eylül gelir korkusuyla bir de hani hiç hayal kırıklığına uğramazlardı ama öyle bir korku oluyor. Sanki benim yanımda olurlarsa hayal kırıklığına uğrarlarmış görürlerse hani Ege gelmediğinde yanımda olmalarına izin vermemiştim.
Hmm.
Bilgisayarın başına kendim geçmiştim. Kendim bakmıştım açıklandığında. Ama o mutluluğumu koşarak aşağı inip annemlerin yanına gidişimi hatırlıyorum. Ee, hala da hekimlik yapmak konusunda hem ülkeyle ilgili hem çalıştığım yerle ilgili şikayetlerim olmasına rağmen e, ara ara bazı olaylarla aynı heves ve mutluluğu yaşadığımı gördükçe ben yaptığım meslekten çok mutlu oluyorum.
Başka tercih dönemi.
Tercih dönemi.
Benim birazcık ağır söyleyeceklerim var da o yüzden e, hani şey ne söylemek isterseniz arada söyleyeceğiniz, tavsiye edeceğiniz şeyler varsa söyleyeyim, ben biraz ağır takılacağım sonrasında.
Sona bırakayım ne diyorsun? Hmm, tercih dönemi.
Benim söyleyebileceğim hani bölüm mü il mi konusu çok hani soruluyor, düşünülüyor. Ee, ben bölüm diyorum ama üniversite olarak hani iyi eğitim alabilecekseniz, çıktığınızda donanımlı olabilecekseniz, çıktığınızda e, kendi bölümünüzle ilgili tecrübeli olabilecekseniz tercih edin. Ee, benim sadece üniversite okumuş olmak için üniversiteye giden arkadaşlarım da var. Ee, yani hiçbir üniversite okumasa da aynı işe gireceklerdi büyük ihtimalle. Ee, bunları mutlaka göz önünde bulundurun. Ee, uzun dönemli planlar yapın. İnsan e, on sekiz yaşındayken, heyecanlıyken, hayatta her şeyi yapabileceğini düşünürken e, bu tip şeyleri göz önünde bulunduramıyor. Ailelerinizi bu açıdan bir dinleyin. E, mutlaka onların tecrübeleri sizi yönlendirebilecektir. Onları göz önüne alın. E, tercih edeceğiniz bölümle ilgili çalışan kişilerle gidin görüşün. Onların e, görüşlerini alın. Tamamen körü körüne inanmayın ama onların görüşlerini alın. Çalıştıkları ortamları görün. Benim diyebileceklerim bunlar şu anda.
Evet, mantıklı. Benim de yani benzer şeyler yani Yiğithan'la mutlaka hani çalışanına sorun, okurken öğrencisine sorun gideceğiniz bölümde üst sınıflardan denk getirebiliyorsanız.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Başka şu an aklıma ekleyecek bir şey gelmiyor.
Ben şimdi ağır girmeye başlayayım. Parayı önemseyen biri değilim. Ee, kendimi idare edebildiğim, e, evin kirasını ödeyebildiğim, yemeklerimi alabildiğim, e, birkaç lüks harcamamı yapabildiğim ve yılda bir kere tatile gidebildiğim sürece o paranın bana yeterli olduğunu düşünüyorum. Daha fazlasını talep etmiyorum. Ama e, şu anda en basiti bir yüksek lisans yapmadan yeni başlayan işi, yeni işe başlayan avukatlar İstanbul'da iki bin liraya çalışıyorlar ve iki bin liraya İstanbul'da bunu yapamıyorsunuz dediğim şeyi. Yani kenara para koyacak, tatil için para koyacak kadar kazanamıyorsunuz.
Yani
Bir yüksek lisans yapmanız lazım, bir şey yapmanız lazım. Ee, ya da hani muhasebe, ekonomi gibi bölümlerde eğer çok şanslı değilseniz e, aynı sona e, neden oluyor maalesef. <sighs> Yaptığınız meslekte mutlu olmak önemli. Evet. Nefret ettiğiniz bir şey yapmamalısınız.
Ama eğer e, istediğiniz bölümün yetenek gerektiren ya da özel heves ya da özel çaba gerektiren bir bölüm olduğuna dair şüpheniz varsa büyük ihtimalle o bölüm öyledir. Sizin buna yeteneğiniz veya çaba göstermek için, herkesten daha fazla çaba göstermek için enerjiniz var mı? Bunu tartmanız lazım. Çünkü şu anda e, çok ideal bir ülkede değiliz. Hani gelişmekte olan ülkelerin ortak problemi olarak e, bir düzensizlik hakim ve hani e, insanlar mutlu oldukları, başta sanat olmak üzere mutlu oldukları şeyleri yaparak yeterli para kazanamıyorlar ve para e, maalesef önemli bir şey. Özellikle e, kiranızı öde- ödeyemediğinizde, faturanızı ödeyemediğinizde ne kadar önemli olduğunu daha fazla anlıyorsunuz. Ailenizin, en azından çoğu ailenin e, bir şekilde ufak da olsa maddi problemi olmuş çoğu ailenin önereceği şey size görece biraz daha maddi getirisi iyi olan mesleklerdir ve ben bu konuda aileleri haklı buluyorum. Ee, kendi çocuğum olsa büyük ihtimalle desteklemek için elimden geleni yapardım ama e, kendini zor duruma sokmaması için de önerilerimi ben söylerdim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani çok ideal bir ülkede değiliz. Hani sokakta resim yaparak yaşamak maalesef mümkün olmuyor. Keşke olsa. Ee, hani dediğim gibi ben mesleğimden memnunum ama ben mesela elli yaşında emekli olup sonra cosplay yaparak para kazanmak isterdim. Kostüm dikerek para kazanmak isterdim. Evet, ben bu mesleği yapmak istiyorum ama açıkçası kırk beş sene çalışmak istemiyorum altmış beş yaşına, yetmiş yaşına kadar. Hani böyle dezavantajlar var. Bence hani maddi olarak da işin getirisini, bir işe girmek için yüksek lisans yapmanız gerektiği gerekmediğini araştırmanız lazım. Çünkü yüksek lisans sürecini de ailenizin destekleyip desteklemeyeceğini öğrenmeniz ve onlarla konuşmanız lazım. Ee, bir üniversite, dört senelik bir üniversite düşünüyorsanız iki sene daha eklemek demek yüksek lisans. Ve bazen hani özellikle sanırım bu aralar gıda mühendisliği ve kimya, benim en azından çevremdeki arkadaşlarım, kimya mühendisi olan arkadaşlarım yüksek lisansın da yeterli olmadığı ve hani doktoralara başvurmak gerektiği daha şeyler için e, gibi konuşmalar yaptım ve ben bunları duyduğumda çok üzüldüm. Evet, daha fazlası daha fazlası gerekiyor ama e, eğer siz dört senenizi harcayıp altı senenizi harcayıp üniversite okuyacaksanız ve daha sonrasında e, McDonald's çalışanından hallice maaş alacaksanız bence bu çok çok kötü bir şey yani. O yüzden e, bu planlarınızı düzgün yapmanız lazım. Ailenizi haklı buluyorum. Sizi maddi olarak e, daha iyi şeylere yönlendirmelerini de haklı buluyorum. Ama eğer yaptığınız şeye çok inanıyorsanız, istediğiniz şeye çok inanıyorsanız, en basiti görece rahat iş bulamayan bölümlerden bahsedelim.
Muhasebe, ekonomi,
Su ürünleri.
su ürünleri. Siz bunu istiyorsanız ve yapmak istiyorsanız ailenize planınızı sunmanız gerekiyor. Ben bunu istiyorum ve bunun için üniversitede kendime iki farklı dil öğreneceğim ve bunları ana dilim gibi konuşacağım. Gideceğim işte, eee, yeminli tercüman sertifikalarımı alacağım. Bunlarla birlikte şu uluslararası projelerde çalışarak kendimi geliştirmeyi planlıyorum gibi kendinizi de ailenizi de bunu yapabileceğinize dair ikna etmeniz lazım. Çünkü gerçekten, e, gereğinden fazla, e, birbirini ezmek zorunda kalan ve bir şeylerin üstüne çıkmak zorunda kalan bir rekabet sistemi oluştu. Mesela hani tıp, belki de doktor olmanın en güzel yanlarından bir pratisyen kalıp, e, çalışmaya devam edebilmek. Şu an daha fazlasını, daha fazlasını eklemeliyim diye çok büyük bir hırsımız yok ama bizim de düzenli olarak okumamız gereken, düzenli olarak değişen şeylerimiz var.
Aynen. Şu an için öyle.
Ama işte bunu hırsla yapmak zorunda değilsiniz. Birinden daha fazla olmak için değil, güncelde kalmak için yapıyoruz biz. Bence işin güzel bir yanı bu diye düşünüyorum.
Aynen.
Hani kendi mesleğimle ilgili.
Ee, Bizim mesleğimizde özel sektördeki rekabet de olmadığı için çok şanslıyız. Benim özel sektörde çalışan arkadaşlarımdan duyduğum, işte e, bankada mesai beşte bitiyor ama gönüllü olarak yediye kadar kalıyor herkes. Ne yapıyorsunuz diyorum. Oturuyoruz sadece. Ama herkes yediye kadar kaldığı için kalıyoruz diyor haftada beş gün. Ya da işte e, yeni elemanlar geldi. Onlara ben e, iki yıllık kıdemli olduğum için ben eğitim veriyorum ve kimse bir şey öğretmiyor gibi şeyler de duydum. Her mesleğin e, sıkıntılı yanları var. Özel sektör e, çok dişli. Özel sektörde e, çalışma haklarınızdan çok feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. E, devlet memurluğunda bu şekilde değil. Benim gördüğüm kısmında en azından. E, bir derece daha düzgün, bir derece haklarınızı daha savunabiliyorsunuz. O yüzden daha önce de dediğim gibi çalışma şartlarını e, bilin. Begüm'ün dediği gibi o e, mesleğe ya da işe yönelmek için planlarınızı oluşturun. O adımda e, gerçekçi adımlar atın.
Ha, evet, ben de hani yapmayın demiyorum, hani e, işe girme ihtimali düşük meslekleri seçmeyin demiyorum. Sadece kendinizi garantiye alacak planınızı oluşturun ve kendinizde bu enerjinin var olduğundan emin olun diyorum.
Yani çok kişinin hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyeceğim ama e, e-sporlardan para kazananlar var. YouTube yayınından para kazananlar var. Twitch yayınından para kazananlar var. O kişi büyük ihtimalle siz değilsiniz. E, neden bunu diyorum? E, çok popüler ve ünlü olan kişilerin çoğu ya şans eseri belli bir yere gelip onu sürdürenler E, ya e, insanları eğlendirmek amacıyla e, bu işle uğraşanlar ya da olayın hobi ve eğlence kısmını bırakıp iş olarak ciddi olarak uğraşan, ciddi emek harcayan kişiler. Bunları mutlaka göz önünde bulundurun. E, bu tip alternatif işlere yönelip para kazanmak istiyorsanız. E, ve e, bu tip alternatif işlerin sürekli bir meslek olamayacağını da göz önünde bulundurun. Yani yeni başlayan şeyler geleceği belli değil. Tamam, çok yüksek paralar kazanılıyor. Turnuvaya gidiyor. Adam işte bin on bin dolar kazanıyor tek seferde. Ama e, bu turnuvalar kaç yıl olacak? Turnuvanın içeriği değiştiğinde ayak uydurabilecek misin? Kiranı ödeyebilecek misin?
Ya en basit ve en realistik örneği on sene önce radyo programcıları acayip popülerdi.
Bunları göz önünde bulundurun.
Radyo programcılığı mükemmel bir şeydi.
Aynen.
Yaklaşık Türkiye'de on on iki tane çok ünlü radyo programcısı vardı. İyi paralar kazanırlardı ve insanlar onu dinlemek için e, o kanalı ayarlayıp sabah arabada ya da işte her neye giderse radyoyu ona göre açarlardı. Şu an kaç kişi radyo dinliyor? Sıfır. Ama YouTube'u şu an kaç kişi izliyor? Türkiye'de yedi milyon kişi de şu anda video açık büyük ihtimalle YouTube'da. Şu an YouTuber'lar var.
Aynen.
Şu an YouTuber'lar, yani Türkiye'de evet çok büyük para kazanmıyorlar ama e, YouTuber'lar para kazanıyor ve evet YouTuber'lar kirasını ödeyebilecek, yemek yiyebilecek ve belki de lükslerini de karşılayabilecek kadar para kazanıyor bazıları. Peki on sene sonra ne olacak? on sene
Ünlü şarkıcı Nez kirasını ödeyemedi.
Ha, yani on sene sonraki ünlü ve popüler şey, e, teknolojinin sizi getirdiği nokta ne olacak? Bunu tahmin etmek neredeyse imkansız.
Aynen.
O yüzden popülerlikle devam eden şeyleri e, öngörmek çok zor.
Aynen.
Öyle bir şey yapıyorsanız bile yani hemen hemen her şeyde elinizin altında bir alternatif plan bulunmalı. Eee, çünkü dünyanın da eee, durumu çok eee, parlak değil. Evet, biz ülke olarak birazcık zorlu dönemlerden geçsek de özellikle biz eee, devlet memuru olarak O hal dönemini zorlu geçiriyoruz.
Aynen.
En basit çünkü yıllık izinlerimizi istediğimiz zaman alamıyoruz. Bu çok basit bir örnek. Belki özel sektörün sürekli yaşadığı bir örnek, yıllık izinleri istediği zaman kullanamamak ama hani bizim yeterli personelimiz olmasına rağmen yıllık iznimizi alamadığımız zamanlar oluyor. Bla bla bla. Hani çok fazla düşünülmesi gereken çok fazla şey var. Özellikle çevrenizde istediğiniz meslekle aktif olarak üç dört senedir çalışan birileri varsa onlarla konuşun. Olabildiğince fazla kişiyle konuşun. Yani hani üniversite okuyanlarla konuşmayın. Üniversite okuyanlar size üniversite dönemindeki üç senenin, dört senenin, beş senenin ne kadar güzel, ne kadar eğlenceli, ne kadar partili ya da ne kadar zor sınavlı geçtiğini anlatabilir. Daha fazlasını anlatamaz. Sizin üç dört senenizin güzel geçmesi çok önemli. Evet ama ondan sonraki yaşayacağınız elli senenin güzel geçmesi daha önemli. Hani o yüzden o mesleği yapan insanlarla konuşmayı bir şekilde başarın yani hani zaten e, çok rahat bulursun. En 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 kötü ihtimalle gidin istediğiniz bölümdeki üniversitenin hocalarıyla konuşun çünkü onlar o mesleği yapan insanlar orada.
Benim başka diyecek bir şeyim yok şu anda.
O zaman bu videoda bu kadar.
Ben nasıl?
Bir sonraki videoda da e, tıp fakültesi nasıl geçti, tıp fakültesini nasıl okuduk, tercih yapacaklar için birazcık tıp fakültesi anlatacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve daha fazla video için de kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.